Galia Türkiye'den hepinize merhabalar. Galia Galvaniz paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. 2022 model Toyota Hilux. Bu araç bizim müşterimizin ikinci arabası. Bu aracımızda da yine müşterimizin beyanına göre Adria Karavan çekecek müşterimiz. Adria Karavan çekeceği için 13.000 elektrik tesisatı. Yeni Toyota Hilux'lerde mutlaka ve mutlaka CanBus modül uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Spiral boru içinden geçirerek ön tarafa ulaştırıyoruz. Spiral boru geçirdiğimiz zaman ne oluyor? Kullanıcısı hiçbir şekilde taşlı, kayalı yollarda da gitse, offroad da yapsa ön tarafa taşıdığımız 12 volt besleme kablolarımız zarar görmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu tabii bir işçilik detayı ama önemli bir detay. Bunu söylemekte fayda görüyorum. Kullanıcısı sağlıklı günlerde kullansın diyoruz. Hayırlı olsun.